Geleceğimizin teminatı gençler, hepinizin bayramını kutluyorum. Değerli Azdavaylar, bayramınız kutlu olsun. Değerli mesai arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, saygıdeğer Azdavay halkı. Bugün burada başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere son devletimizi kuranların manevi huzurunda devletimizin en büyük bayramını kutlamak için toplandık. Cumhuriyet'in ilan edilişinin 91. yıl dönümünü ülke olarak büyük bir coşku ve heyecanla kutlamanın mutluluğu içerisindeyiz. Türk milletinin en büyük bayramı olan Cumhuriyet Bayramı'nın iki önemli anlamı vardır. Birincisi, her taraftan düşman işgaline uğrayan Anadolu'nun işgalcilerden kurtarılması, ikincisi de demokratik bir cumhuriyetin ilan edilmesidir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir esasıyla yola çıkan Türkiye Cumhuriyeti, bu evrensel ilkeyi bayraklaştıran bir devlet olarak Türk tarihinde özel bir yere sahiptir. Kurulduğu günden beri yüce milletimizin çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne çıkmasının itici gücü olan Cumhuriyet, hem her alanda ilerleyişin kaynağı hem de milli birlik ve beraberliğin sağlanmasının en büyük güvencesi olmuştur. Sevgili Azdavaylılar, tarih boyunca dünyaya medeniyet ihraç etmiş ve dünyaya yön vermiş bir milletin torunları olarak ülkemizin ve milletimizin değerini bilmeli, bu tarihi yıl dönümlerini tozlanan hafızalarımızı temizlemeye yarayan bulunmaz fırsatlar olarak değerlendirmeliyiz. Ne mutlu bize ki etnik kökeni, inancı, yaşama biçimi ne olursa olsun her bir vatandaşımız devletine, milletine, bayrağına, vatanına ve cumhuriyet değerlerine sadakatle bağlıdır.
Cumhuriyet bizim için sadece bir yönetim şekli değil, aynı zamanda tarihimizin en kapsamlı çağdaşlaşma hamlesi, toplumsal ve siyasal değişim projesidir. Unutmamalıyız ki en zor zamanlarda bile dünyaya sadakat ve vatanseverliğin eşsiz örneklerini göstererek bugünlere gelmiş büyük bir milletiz. Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti olarak da ebediyen yaşayacaktır. Birlik ve beraberlik içerisinde Cumhuriyetimizi bütün değer ve kurumlarıyla özümsemiş olan milletimiz, Türkiye'yi çağdaş dünya devletleri içinde hak ettiği saygı konumuna yükseltmek için gerekli olan iradeyi her zaman göstermiştir. Değerli Azdavaylılar, Türk milleti bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da hiçbir fedakarlıktan kaçınmayarak birlik ve beraberlik içerisinde hoşgörüsünü, sağduyusunu kaybetmeden ilerleme yolunda sağlam adımlarla yürümeye devam edecektir. Bizler Cumhuriyeti korudukça Cumhuriyetimizin nice yıl dönümleri huzur ve mutluluk içinde kutlanacaktır. Türk milleti bugünlere nasıl geldiğini unutmayacak ve şanlı geçmişini koruyarak aydınlık geleceğine sımsıkı sarılmaya devam edecektir. Yeter ki kendimize güvenelim, karamsar olmayalım. Kurtuluş Savaşı'ndan bu yana eksilmeden devam eden milli birlik ve beraberliğimizi muhafaza edelim. Yeter ki demokrasiye ve cumhuriyetimize olan bağlılığımızı muhafaza edelim. Türkiye Cumhuriyeti önünde uzanan aydınlık yolda emin adımlarla ilerlemeye devam edecek, benimsediği evrensel ilkeleri muhafaza ederek uygar dünyanın onurlu bir üyesi olmak için verdiği kararlı mücadeleyi sürdürecektir. Bu duygu ve düşüncelerle herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor, Aziz Atatürk'ü, onunla beraber mücadele eden kahramanları, yakın tarihlerde verdiğimiz şehitleri rahmet, minnet ve şükranla anıyor, şehitlerimizin bize emanet ettikleri yakınlarına ve kahraman gazilerimize sağlık ve esenlikler diliyorum. Bayramınız kutlu olsun.
Yürüsün şanın dünya üzerinde, Türk'ün gücünü bilen iyi bilir. Zafer şarkıların çıksın doruğa, bağımsızlığın kıymetini bilen iyi bilir. Dalgalansın her yerde şanlı bayrağın, ay yıldızın değerini bilen iyi bilir. Yeni devlet kolay kurulmadı biline, Cumhuriyetin kıymetini bilen iyi bilir. Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun millete. 29 Ekim'in anlamını bilen iyi bilir. Çağdaşlığın yolundan ayrılmadan yürüyen Atatürk'ün kıymetini bilen iyi bilir.
Örgü Ortaokulu 8A sınıfı öğrencisi Öznur Günal, Akdeniz'e Doğru isimli şiir okuyacaktır.
Akdeniz'e doğru. Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti. Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle, yuvaları dağılmış bir avuç Yılmaz Erle. Hedef Akdeniz asker diye parmağa koştuk. Zafer bahçelerinden gül koparmaya koştuk. Yol gösterdi göklerden bize binlerce yıldız, kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız. Koştuk aslanlar gibi kükreyip dağdan dağa, canavarlar dişinden vatanı kurtarmaya. Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle, yuvaları dağılmış bir avuç Yılmaz erle. Eğilmez başımıza taç yaptık Cumhuriyeti, zaferle kalbimize yazdık Cumhuriyeti.
İnandığımız yola çiğneriz dağı düzü, hak edenin bağrına saplarız süngümüzü. Canımızdan azizdir bıraktığın emanet, Cumhuriyet şereftir, namustur Cumhuriyet. Azdavay İmam Hatip Ortaokulu 5A sınıfı öğrencisi Zeynep Ünal Bugün isimli şiiri okuyacak.
Durmadan dalgalanan şanlı bayrağım, yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım, yurdumun en büyük bayramı bugün. Ağaçlar bezensin, dallar süslensin. Bahçeler donansın, allar süslensin. Atanın geçtiği yollar süslensin. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Yurt için savaşmak bir şanlı düğün, yaşamak duygusu her şeyden üstün. İstiklal sevdası ufkumuzda gün, yurdumun en büyük bayramı bugün. Tarihe sığmayan şanlar Türk'ündür. Ölümden korkmayan canlar Türk'ündür. Bayrağa renk veren kanlar Türk'ündür. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Kanın toprağa katanımız var, bayrağın altında yatanımız var. Destanlar kaynağı vatanımız var, yurdumun en büyük bayramı bugün.
Türk çocuğu atasının güvenine layık olmak amacıyla bu kutsal emaneti nesilden nesile devrederek yüceltecektir. Mustafa Kemal Atatürk. Azdavay Çok Programlı Lisesi 11A sınıfı öğrencisi Aybike Yıldız, Atatürk ve Cumhuriyet isimli şiiri okuyacak.
Baş eğmişken önünde 6 asır her zorluk. Göçtü bir çınar gibi koca imparatorluk. Çatırdattı bu göçüş göklerini vatanın, duyunca silkindi Türk narasını atanın. Haykırdı kadın erkek, ihtilal var, ihtilal. Çiğnenemez yerlerde mübarek şanlı hilal. Alev alev bayrağım kızıllıklarda yandı. Bütün millet Kemal'in etrafında toplandı.
Dönünce yurt ananın gözleri bir pınara, can verdi ulu tanrım bu devrilen çınara. Saldı yeniden kök, filiz, gövde, dal budak, ırkının şahlanışı ısırttı garba dudak. Çekince Mehmetçikler kılıçları kınından, göl göl oldu her taraf korkak düşman kanından. Birleşti siperlerde gazilerle şehitler, yeni bir düzen verdi dünyaya koç yiğitler. Dile gelince 30 asırlık şanlı mazi, Türk'ün kara bahtını arttı büyük gazi. Son verip bu cenkte biz bin bir kötü niyete, kavuştuk sevgilimiz istiklal hürriyetle. Değildir zindan artık bize Anadolu'muz, Cumhuriyet nuruyla aydınlandı yolumuz. Onun kutsal sevgisi taşıyor içimizden, gökler dostu selam, ölmez ataya bizden.
Sımsıcak yürekler, coşkulu kalpler. Bu emek, bu ürün, bereket bizim. Gelecek aydınlık hep umut dolu. Cumhuriyet sevgisi sarmış yurdumu. 29 Ekim bu bayram bizim. Uzanacak sonsuza bizimle yaşayacak. Denizler gibi gökyüzü kadar uzanıyor sonsuza Cumhuriyetim. 29 Ekim bu bayram bizim. Uzanacak sonsuza bizimle yaşayacak. Denizler gibi gökyüzü kadar uzanıyor sonsuza Cumhuriyeti. Yaşayacak.
29 Ekim'de Bir aydınlık doğdu ülkemize. Neşe getirdi çocuk, yaşlı her birimize. Her Cumhuriyet Bayramı heyecanla, hüzünle atar kalpler Atatürk'üm diye ebedi sizinle. Cumhuriyeti seviyoruz, seveceğiz ilelebet. Her birimiz ışık olacağız karanlığa nispet. Bize bıraktığın miras en değerli emanet. Yaşasın Atatürk'üm, Türkiye Cumhuriyet. Dalgalan göklerde şanlı bayrağım, 29 Ekim bayramıdır bugün. Şehitlerle harman olan toprağım, 29 Ekim bayramıdır bugün. Türkiye'nin toprağında taşında, önce vatan yazar sınır taşında. Cumhuriyet 91 yaşında, 29 Ekim bayramıdır bugün. O kadar dolu ki toprağın şanla, bir değil sanki bin vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla, göklerde yazılı destan gibisin. Hep böyle bulutlar içinde başın, hilali kucaklar her vatandaşın. Geçse de asırlar tazedir başın, o kadar leventsin, fidan gibisin. Ey bütün cihana bedel Türk ili, açtığın cenklerin yoktur evveli. Tarih bir nehirdir ki coşkundur seli, sen ona nispet umman gibisin. Bir yandan hep böyle taştın, köpürdün, bir yandan cefalı bir ömür sürdün. Fakat ne derece ezildinse dün, şimdi yine tunçtan kalkan gibisin. Bir insan nihayet kemikle ettir. Bu et, bu kemiğe can hürriyettir. Bu büyük hürriyet cumhuriyettir. Demek ki şimdi sen bin can gibisin. Ey ana toprağı, ey Anadolu, açıldı önünde Türklüğün yolu. Hamdolsun her yanın bereket dolu, cennette bir yeşil meydan gibisin. Kurtuluş Savaşı'nın bize armağanısın. İnsanım aydınlansın seninle Cumhuriyet. Sen özgürlük yolusun, güzellikler dolusun. Yolun doğruluk olsun seninle Cumhuriyet. Atatürk önderimiz, ışıklı izindeniz.
Mutluyuz, sevinçliyiz, seninle Cumhuriyet. Ey bizlere bugünü kazandıran şehitler! Ey hürriyet yoluna can veren koç yiğitler! Ey kahraman Atatürk! Sizlere minnettarız. Rahat rahat uyuyun, nöbette bizler varız. Canımızdan azizdir bıraktığın emanet. Cumhuriyet şereftir, namustur Cumhuriyet. İnandığımız yolda çiğneriz dağı düzü, hak edenin bağrına saplarız süngümüzü. Harikalar yaratır bir damlacık Türk kanı. Dünyalar alkışlıyor bir avuç kahramanı. O bir avuç kahraman biliyor tarihini, onu muzaffer eden şanı, kanı ve dini. Seve seve bırakıp köydeki ocağını, göz kırpmadan veriyor kolunu bacağını. O öyle haşroldukça hürriyetle, imanla Türk yurdu yükselecek her gün şeref ve şanla. İmanlı göğüslere karşı dağlar duramaz. Coşarsak selimize dünyalar bent vuramaz. Türküz, düşman üstüne işte böyle akarız. 77 milyon ateşiz, 77 dünya yakarız. Ey ölümsüz Atatürk, şerefisin milletin, bekçisiyiz tek kalsak inan Cumhuriyetin.